Fındıkta da iyi şeyler yapıldı, az iyi şeyler yapıldı, yanlışlar yapıldı. Düzeltmek için taban destekleme fiyatı uygulamasına geçildi. İlk uygulama 140 lira dönüm başı olarak başladı.
Evet.
140 lira olduğu zaman dövizin fiyatı 2 liranın altında 1,5 lira seviyesindeydi.
Evet.
Veya 1,40'larda filandı. Yani uzun süre dövizde istikrar sağlandı. Yani AK Parti'nin iyi dönemidir. Taban destekleme fiyatı getirildi. 140. 140 ile devam etti. 2012'nin sonu, 2013'ün başı, yani 2013, 14 ve 15 yıllarının ödemesi için hükümet kararnamesi çıkmalıydı. 140 liranın üzerine ben her yıl 10 lira verilmezse ben bu kararnameye imza koymam dedim. Benim bu isteğimi ekonomi yönetimi, tarım yönetimi kabul ettiler sağ olsun. Son imzamı attım. 2013 için 150, 2014 için 160, 2015 için de 170 lira olacak şekilde fındık taban fiyatı belirlendi. O günkü 170 liranın, halen devam eden o 170 liranın o günkü karşılığı 20 kilo artı fındıktı dönüm başına. Yani fındığın fiyatı 8-8,5 lira civarındaydı.
Evet.
20 kilo fındık en azından. Bugünkü karşılığı bunun 20 kilo fındık, 20 çarpı 55 ne eder? Burada da Devlet Bahçeli'den yardım alalım. 1100 lira eder. Yani o bu tür hesapları yapıyor yani. 1100, hadi yüzünü silelim. 1000 lira. 4 dolar vaat edilen kilo. Dolar 20 lira desek bugün bizim fiyatımız, yani yeni hükümetin fiyatı 80 lira.
Sabitlenecek.
20 kilo ne eder? 1600 lira. Şimdi ben 1600 lira olur demeyeceğim taban fiyatı. Ama bugünkü hükümetin fiyatıyla minimum asgari taban destekleme fiyatı 1000 lira veya üzeri olacaktır 2024'ten itibaren. Çünkü 2023 ödendi bitti. 170 lira nere? 1000 lira nere? Mukayesesi halkımıza ait. Fındık üzerinde oynanan bir takım oyunlar var. Fındık piyasasında tekelleşme oluşmuştur. Keşke bu tekelleşen yapı bizim insanımız, hani AK Parti tabiriyle yerli ve milli olsaydı. Ben AK Partili kardeşlerimizin Giresunlu AK Partili Ordu Fındık Bölgesi Milli Cumhur İttifakı seçmenine söylemek, sormak isterim, hatırlatmak isterim. Keşke fındıktaki tekel yerli ve milli olsaydı. İtalya'nın olması sizi hiç rahatsız etmiyor mu acaba? Düşündürmüyor mu? Ey iktidara destek veren değerli hemşerilerim, siz susuyorsunuz şu anda, içiniz kan ağlıyor ama susmayın. Sustukça sıra size de gelebilir.